Geride bıraktığımız iki aylık zaman dilimi içerisinde yedi nokta beş milyon metreküp barajlarımızda su birikmiş durumda. Bu yedi nokta beş milyon metreküp.
Pardon, rakam bir daha söyler misiniz?
Bu altı aylık su demek. Ayrıca biz şu anda kuyularımızdan, yeraltı kaynaklarımızdan günlük su ihtiyacımızın yüzde altmışını karşılayabilecek kapasiteye ulaştık. Böyle bakarsanız altı artı yedi ay, sekiz ay gibi bir zaman dilimi, yani bir yıllık zaman içerisinde inşallah bir su sıkıntısı görünmüyor. O elli beş günlük açıklamadan sonra yaşadığımız, e, zihin bulanıklığını da böylece ortadan kaldırmış, e, olalım. Bir problemimiz görünmüyor inşallah. Şu anda Çomar Barajı'nda bir buçuk milyon metreküp suyumuz var. Kullanılabilir su.
Evet.
Bu yedi buçuk milyon metreküp su kullanılabilir sudur. Temiz içme suyu, e, niteliğindeki rezervimizdir. üç milyon metreküpte dip suyu dediğimiz kullanma dışı değerlendirilecek su var. Toplam on buçuk milyon metreküp. Onu ifade edelim sizlere.
Başkanım, bazı vatandaşlar aradılar bizi de işte orası temizleniyor, niye böyle yazdınız falan diye.
Yok yok, hayır değil.
Temizlenmesi için boşaltıldı falan demişler.
Onlar, onlar şunu anlamışlardır. Biz geçen yıl bu zamanlarda Çomar Barajı'nın dip temizliğini yapıp orayı belki biraz taşla, kumla vesaire doldurup bir, e, sayfiye alanı haline getirmeyi düşünmüştük. Hala da düşünüyoruz bunu. Çünkü bizim aldığımız tedbirler, e, bir hacim sorunundan, yani bizim hani barajlarımızın olmayışından kaynaklanan bir sorun değil. Bizim kırk milyon metreküplük baraj hacmimiz var ama yağış almadığımızdan dolayı son iki yıldır yeteri kadar yağış almadığımızdan dolayı bir sıkıntı yaşadık. Bunu çözmek için nihai olarak atacağımız adım, e, Koçhisar Barajı'ndan gelecek olan, e, isale hattıdır. Oradan on beş milyon metreküp civarında su alabileceğiz yıllık. Oranın da proje ihalesi gerçekleşti. dört yüz yirmi gün, e, proje yapım süresi var. Önümüzdeki yıl inşallah oranın yapım ihalesine başlayacağız. Dolayısıyla bizim farklı kaynaklardan su alma ihtiyacımız ortadan kalkmış olacak. Ama bunların hiçbirisi elimizdeki suların boşa akmasına göz yumacağımız anlamına gelmiyor. Yine Koparan Deresi'nde yapacağımız çalışmayı yapacağız, bitireceğiz bu yılın sonuna kadar. Cemil Bey Deresi üzerinde devlet su işleri bir hazırlık yapıyor. Belki oradan bir çalışma yapacağız. Kimini sulama, kimini içme suyu amaçlı olarak kullanmış olacağız.